Ben Sevginar Sali.
Ben Yusuf Eker.
Silivri Gündem Söyleşilerinin ikinci bölümünde Doruk Bulut, CHP İlçe Başkanı ile birlikteyiz. Merhaba Doruk Bey.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz programımıza başkan.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu sizi tanıyalım faslından geçiyorum. Ben sizin yerinize bir özet çıkardım. Siyasete Değirmenköy'de belde başkanlığı ile başladınız. Ardından 2009 yerel seçimlerinde ilçe siyasetine geçtiniz ve Özcan Işıklar'ın ilk döneminde meclis üyesi olarak daha geniş bir kitleye hitap ettiniz. İkinci döneminizde 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Muharrem İnce ile Cumhurbaşkanlığı adaylık sürecinde birlikte genel siyaset ile ilk temasınız oldu diye biliyorum. Belki siz düzeltirsiniz yanlış biliyorsak. 2023 genel seçimlerinde ise bu sefer Doruk Bulut, Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanı olduğu CHP'de milletvekili adayı olarak karşımıza çıktı. Ardından belediye başkan aday adayı olarak 2024 seçimlerinde sizi gördük. Ondan öncesinde tabii CHP'deki değişim sürecinde Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Çelik'le birlikte değişim sürecinde aktif olarak rol aldınız. CHP'nin önemli figürlerinden biri haline geldiniz aynı zamanda bu çalışmalarınızla. Uzun bir yolculuk olmuş aslında siyaseten, yaşınız genç ama bu uzun yolculuğa baktığımızda sizi olgunlaştıran, siyaseti başka bir yerden görmenizi sağlayan kırılma noktası ne oldu Doruk Bulut açısından?
Şöyle, öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Silivri Gündem'in ikinci yayın konuğu olmaktan da mutluluk duyuyorum. Siyaset uzun soluklu bir serüven. Yaklaşık 25 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok kademesinde görev aldık. Her biri ayrı ayrı kıymetli, her bir dönemi ayrı ayrı kıymetli. İçinde tecrübeler barındıran, içinde birçok anlayışı tanımamıza sebep olan bir hayat hikayemiz oldu politik olarak. Ama tabii 2018 söylediğiniz gibi 2018'deki Cumhurbaşkanlığı adaylığı kampanyasının içinde olmamız, sonrasında milletvekili adayı olmamız içinde bulunduğumuz çıtayı daha çok ileri taşıdı. Ama şunu söylemem gerekir ki özellikle değişim süreci, değişimden sonra Türkiye'deki alınan değişimin ne kadar haklı olduğunu gösteren sonuçlar, siyasetin sokakla, siyasetin bakkalla, kasapla, manavla, pazarla yapıldığını bize gösterdi. Dolayısıyla bugün gelmiş olduğumuz görev itibariyle biz siyaseti sokağın sesi olarak, sokağın taleplerini Ülke gündemine taşıyabilmek, belediye gündemine taşıyabilmek, büyükşehir gündemine taşıyabilmek üzerine bir anlayış içinde olacağız. Dolayısıyla fikirlerimiz, gelecek düşüncelerimiz ve duruşumuz bu yönde olacak.
Başkanım, 2025'te ilçe başkanı seçilmeniz partide çok değişik bir heyecan yarattı. Hangi yaklaşımınız bu heyecanı böyle desteklemiş oldu? Partide çok iyi bir sinerji yakalandı şu anda.
Yani şöyle, tabii bir kongre sürecini atlattık. Geçmişe dair bir şeyler söyleyerek bugünün güçlü yapısını ifade etmek partime biraz eleştirir veya geçmişe eleştirir noktada olmaktan hoşlanmam. Çok da istemem ama demek ki bir şeyler yanlış gitmiş ki bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi daha çok sahada, sokaktaysa daha gülen bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni vaat etmiştik. Parti binasından çıkan bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni vaat etmiştik. Onların bir kısmını bile gerçekleştiğimiz anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir heyecanın oluştuğunu hep birlikte görüyoruz. Daha iyileri olacak, daha iddialıyız, daha yeni başlıyoruz. Dolayısıyla toplumun tüm kesimleriyle birlikte olan bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni yaratacağız. Bir örnek verebilirsem, dün İmam Hatipler Dernek Başkanımız ziyaretimizdeydi. Bu demek oluyor ki Cumhuriyet Halk Partisi artık toplumun her kesiminde konuşan, iletişim kurabilen, kendi derdini anlatabilen, Türkiye'deki adaletsizlikten, hukuksuzluktan başı ağrıyan veya gelecekte bu kaygıyı taşıyan insanlarla birlikte olmaktan ve gelecek planlarımızı bu yönde kurmaktan mutluluk duyacağımı ifade etmek istiyorum.
Silivri siyasetinin gülen yüzü olarak Bora Balcıoğlu'nu bir süreliğine benimsemişti Silivri kamuoyu. Geçen bir tanıdığım şöyle bir yorum yaptı. Ben de çok hoşuma gitti tespiti. Dedi ki gülen yüz rolünü dedi, figürünü Doruk Bulut Bora Balcıoğlu'ndan aldı dedi. Şöyle bir geçmişinize baktım. Aslında siz hep böyle enerjik, canlıydınız.
Evet.
Ama sanırsam o muhalefet döneminde, muhalefet meclis üyesiyken çok mutsuzdunuz galiba. Yani o ara bir de böyle biraz içinize kapandınız ama Doruk Bulut öncesinde milletvekili adaylık kampanyasında da çok farklı bir yüzle Silivri siyasetine tekrar aktif bir dönüş yaptı. İlçe başkanı olarak bir aştınız yani kendinizi. Bu yöndeki yaklaşımınız bilinçli mi yapıyorsunuz bunu, ne yapıyorsunuz ya da ne geliyor içinizden, aklınızdan ne geçiyor?
Yok, yani Ben en iyi sizler tanıyorsunuz. Ben içi dışı bir insanım. Ben sizle beraber belde başkanlığı yaptığım dönemde de aynı Doruk'tum. Bugün milletvekili adayı olan Doruk da aynı Doruk. İlçe başkanı olan Doruk da aynı Doruk. Siyaseti biraz önce söylediğim gibi toplumla iç içe, aynı zamanda da içi dışı bir yaparsanız insanlar bu yakıştırmayı yaparlar. Çok memnun olduğum, çok mutluluk duyduğum bir ifade bu. Ben bunu içimden geldiği gibi yaptığım için hayatımın geri kalan kısmını da bu şekilde sürdüreceğim.
Böyle hissettiğiniz için böyle davranıyorsunuz. Yani onu anlıyorum.
Ben siyaseti severek yapıyorum. Toplum için yapıyorum, insanlar için yapıyorum. İçselleştirdiğim Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olması için yapıyorum, iktidar olması için yapıyorum. Dolayısıyla işini severek yapanların başarılı olacağına inanıyorum.
İçinden geldiği gibi davranıyor başkan. Ya o da illaki toplumda karşılık buluyor.
Evet.
Başkanım, CHP içerisinde yaşanan değişim rüzgarı Silivri İlk Örgütü'nde nasıl bir yankı buldu? Özgür Özel dönemini diğer genel başkanlardan ayıran en önemli farklardan ya da etkenlerden nedir sizce?
Yani bence Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'le birlikte yaşanmış olan değişim organik bir değişimdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinden yetiştirdiği, ilçe başkanlığı yapan bir Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı olup 15,5 milyon oyla Cumhurbaşkanı adayı olmamızdaki ortaya çıkan tabloyla il başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız olup Grup Başkan Vekilliğinden sonra Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet lideri olan Genel Başkanımızın da duruşu parti içinden gelen organik yapılardı. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim biraz önce ifade ettiğim gibi toplumun her kesiminde hasıl olmuştu. Ortaya çıkan başarı zaten birçok dengeyi karıştırdı. Denge bozuldu. Dengenin bozulması bir şekilde iktidar partisini ve bileşenlerini rahatsız etti. Ta ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapatma cüretine kadar gelen, bugün yaşadığımız programı çektiğimiz bugün öğleden sonra Ankara'da bu mutlak butlan davasını yaşıyoruz.
Mutlak butlan.
Partimiz biber gazlarıyla işgal edildi. Bir kayyumla yönetilmeye çalışıyor İstanbul'da. Buna karşı her türlü yargı hamlesini yapıyoruz. Bunların temelinde organik gelişen ve toplumsal karşılığı olan bir değişim yapısının gelecekte iktidar olabilme umudunun çok güçlü olması. Buna karşı her müdahale yapılıyor şu anda. Adli yollarla yapılıyor, hukuk yoluyla yapılıyor.
Tutuklamalarla yapılıyor. Ve 360 derece kuşatma altında olan bir parti. Bunun tek nedeni sizin sorununuzun içeriğinde olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim hasıl olmuştur, gerçekleşmiştir, başarılı olmuştur ve birilerini rahatsız etmiştir. Bu yürüyüşü sürdürmekte iddialıyız. Bir ufak bir anekdot vermek isterim size. Genel Başkanımızın çarşamba günkü Silivri programından önce salı günü evinden çıkmış. Saat 1'de grup toplantısını yapmış. Arkasından 400 kilometre Kastamonu mitingine gitmiş. Kastamonu'nda il kongresini tamamlamış, konuşmasını yapmış. Sonrasında Kastamonu Belediye'mizi ziyaret etmiş. Sonrasında karayoluyla Silivri Ramada Otel'e gelmiş. Gece 2'de odasına yerleşmiş. Sabahleyin 8'de cezaevine geçmiş. Cezaevinden görüşmelerini yapıp 1.30'da cezaevi kapısından Türkiye'ye seslenmiş. Sonrasında bir programa, Halk TV programına katılmış ve akşam 7.30'da Arnavutköy mitingini yapıp gece 12'de tamamlandırdığı bir hayat hikayesi var. Bir çalışma temposu var. Dolayısıyla bizler sizin de biraz önce sorduğunuz sorulara istinaden Bora Balcıoğlu çok çalışacak. İstanbul Büyükşehir Belediye ekiplerimiz çok çalışacak. Cumhuriyet Halk Partisi gülecek, ilçe başkanı gülecek, sahada olacak, sarılacak, kucaklaşacak. Biz genel başkanımızın ortaya koyduğu bu performansa hep birlikte layık olacağız ve Türkiye'yi özlenen gelecek günlere omuz omuza birleşerek getirecek umudu topluma yayacağız.
Bir aydır yaklaşık olarak olmadı herhalde, bir ay daha seçileli ama yoğun bir ziyaretçi trafiği yaşıyorsunuz partide.
Evet.
Tebrik, hayırlı olsun ziyaretleri ve vatandaşlarla birebir de yoğun bir şekilde temas ediyorsunuz.
Evet.
Programlara da katılıyorsunuz. İlk izlenim ne? İnsanlar ne söylüyorlar?
Yani ortaya koyduğumuz umut kabul edilmiş, satın alınmış noktada birlikte çalışarak bu düzeni değiştireceğimiz noktasında inandırıcılığımız, enerjimiz en yüksek seviyede. Tıpkı size bir arkadaşınız benim gülümserliğimi sormuş ya, bana da bir arkadaşımız gelmezlerse kork demişti. Onun için geldiklerinden çok mutluyum. Kapımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısı herkese sonuna kadar açık. Propaganda döneminde yaptığımız gibi herkesle kucaklaşıyoruz. Milletimizle sarılıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi üye artışı yoğun seviyede sürüyor. Gelenlere sadece ziyaretle bırakmayıp onları ve ailelerini üye de yapıyoruz.
Üyeliği de yapıyorsun.
Buradan sizin vesilenizle Silivri'de potansiyel Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerimize hem partimizin çayını içmeye, tatlımızı yemeye, aynı zamanda da oy verdiği o partiye üye olmaya davet ediyorum. Şunu da ilave etmek isterim ki Atatürk'ümüzün bize emanet ettiği, kendi elleriyle kurduğu bir parti. Dolayısıyla bu partiye bizler sahip çıkacağız. Herkes, her ailenin geçmişinde bir Cumhuriyet Halk Partililik var. Cumhuriyet Halk Partisi ülkenin kurucu partisi olduğu için buna istinaden Genel Başkanımız baba ocağının dumanı tütüyor, ocağı yanıyor ve tüm Türkiye'yi, tüm Silivrili hemşerilerimizi Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partili illere, ilçelere, Silivri'de de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığına davet ediyorum tekrar. Genel Başkanımızın ifadelerini de burada tekrarlamak istiyorum.
Başkanım, siyasette gençlerin çok çok az varlık gösterdiğini zaman zaman dile getiriyorsunuz. Gençlerin siyaseti ya da gençleri siyasete yöneltmek adına nasıl bir yol izleyeceksiniz? Mevcut yönetim listenizi zaten gençlerden oluşturdunuz. Bunu gösterdiniz. Bundan sonraki süreçte gençlerle alakalı siyasete atılmasıyla alakalı düşünceleriniz neler?
Şöyle söyleyeyim, yani sorunun içinde olduğu gibi bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tüzük yapısı var. Bazı ilçelerde çok uygulanmadı ama bizler Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde partinin öngördüğü tüzüğü sonuna kadar uyguladık. 18-25 yaş aralığında iki gencimizi içinde barındıran bir yönetim yapısı, %33 kadın kotasını içinde barındıran bir kadın yapı. Bunların tamamını harfi harfiyen uyguladık. Dolayısıyla bu anlayış bizim hem gençlere hem kadınlara olan bakış açımızı gösteriyor. Belki yeri geldiği için de söylemek isterim izleyicilere, tüm Silivri kamuoyuna. Bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe yönetiminde bir öğretmen, bir diş doktoru, bir böyle hani bizi toplumdan siz dine karşı bakış açınız zayıftır. Ondan sonra böyle siz işte İslam'a karşı mesafelisiniz, Müslümanlığa karşı mesafelisiniz diyenlere inat. Bizim yönetimimizde 22 yaşında başörtülü son sınıf siyasal öğrencisi bir kızımız var, Rojin adlı. Ona da buradan selamlar olsun. Aynı zamanda bir mimarımız var, 24-25 yaşlarında, bir inşaat mühendisimiz var, iki avukatımız var, çiftçimiz var. Yani Silivri'de olması gereken herkes ve her yapı, her mesleki yapı, her demografik yapıyı içinde barındıran, dolayısıyla toplumu Silivri'yi kucaklama iddiasında bulunmuş, o iddiaya cevap bulan, karşılık bulan bir yapıyla yönetimimizi oluşturduk. Gençler, bizim gençlik kollarımız, aktif bir gençlik kollarımız var. Göreve yeni geldik. Onlarla birlikte yeni programlar hazırlıyoruz. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi sağ üstünlüğünü eline almış, psikolojik üstünlüğünü eline almış durumda. Biraz önce söylediğiniz ziyaretlerin birçoğunda da gençlerimiz partiye katılıp katkı sağlamak istiyorlar. Onlarla yapacağımız programlar ve etkinlikler Gençlerle ilgili gelecek planlarımızı daha net ortaya koyacaktır. Ama gençlerle birlikte Türkiye'yi aydın yarınlara hep birlikte taşıyacağımıza o karşı olan inancımızı çok güçlü sürdürüyoruz.
Çok yaşayın Yusuf Bey.
Sağ olun.
Bugün Silivri kamuoyunun en çok konuştuğu konu sizinle belediye başkanı Bora Balcıoğlu arasındaki ilişkinin nasıl şekilleneceği. CHP hem belediye hem de örgüt kanadında iki güçlü merkezle temsil ediliyor. Siz bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu dönemi nasıl yönetmeyi, partinin yereldeki gücünü nasıl dengelemeyi düşünüyorsunuz?
Aslında biz onunla ilgili belediye başkanımıza iyi bir metot oluşturduk. Biz belediye meclis üyelerimiz ve ilçe yönetim kurulumuz, belediye başkanımız ve şahsımın katıldığı toplantıda kendi içimizde kurumsal, organik bir iletişim metodu oluşturduk. Dolayısıyla belediye başkanımızı yaptığı çalışmalardan dolayı burada teşekkür ediyorum. Birlikte çok daha iyi işler yapacağımıza gönülden inanıyorum. Bugüne kadar geldiğimiz noktada da ortadaki tablo göstermiştir ki bu konunun Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar verir değil, gerçekten enerji verir. Gerçekten topluma güçlü bakışımızı sağlayacak bir yapıyı belediye başkanımızla birlikte ortaya koyduğumuza inanıyorum. Belediye başkanımız da güzel işlerle birlikte çok daha sahada seçildiğimiz günden beri o da moral oldu bu değişim, partideki değişim ve partideki hareketlenme kendisine moral oldu. O da çok daha güçlü bir şekilde sahada kendini ifade ediyor. Bizler de parti politikaları ve partiyi derlemek, toparlamak adına güçlü bir irade ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla kendisi de ben de çok mutluyuz. Böyle bir kaygıyı hayatta kesinlikle yaşamıyoruz. Belediye başkanımız görevindedir. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak ben görevimdeyim. İki ayrı kurumsal yapıyı temsil ediyoruz. Birbirimize destek olmak asli unsur görevimiz. Bu desteği sonuna kadar sağlayacağız. Zaten bugüne kadar ortaya çıkmış olan tabloda böyle bir problemin olmadığını, aksine iyi şeyler olduğunu, güzel gelişmeler yaşandığını, birlikteliği daha çok arttırmak üzerine yapacağımız konuşmalar, yapacağımız toplantılar bugünden çok daha iyi bir noktaya ilişkimizi ve parti belediye ilişkisini taşıyacağını düşünüyorum. Dolayısıyla hani bir programda demiştim, bu konudan medet umanlar avuçlarını yalayacaklar. Bugün itibariyle yalamışlardır.
Aynı noktada.
Bundan medet umanlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara olan yürüyüşünde belediye parti kavgası bekleyenler Hüsrana uğramışlardır. Daha da çok uğrayacaklardır. Cumhuriyet Halk Partisi pazarda olduğu sürece, geçmişte paylaştığım o röportajları yaptığı sürece, esnafla olduğu sürece, belediye başkanımız bugün yapacağı gibi kız öğrenci yurtları açıp, sosyal yardımlarını Türkiye'nin ekonomisinin bu noktada olduğu günlerde arttırıp, daha çok geçmişteki o ona yakıştırılan sahada, alanda gülen yüzlü Bora Balcıoğlu'nun yanına gülen yüzlü bir CHP, gülen yüzlü bir Doruk Bulut partiyi hep beraber iktidara taşıyacaktır. Belediye başkanıma inanıyorum, güveniyorum. Çok sağlıklı bir ilişkimiz var. Bunu daha iyi yerlere taşıyacağıma inanıyorum. O da ben de ortaya çıkan tablodan çok mutluyuz, memnunuz. Ama önümüzde çok uzun bir genel seçim takvimi var. O güne kadar biraz yorucu da olsa aldığımız bu sorumluluğu sonuna kadar ikimiz de birlikte de taşıyacağız. Kendisine buradan selamlar, sevgiler sunuyorum. Buradan da eğer yetişirse Silivri merkezde yaklaşık 124 odalık açacağı kız öğrenci yurdunun açılışına katılacağız. Onun için de Silivri halkı adına ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum kendisine.
Son mesajlarınızı alalım o zaman başkanım. Biz Silivri halkına, Silivri seçmenine neler söylemek istersiniz?
Yani tabii ki cezaevinde anılan bir Silivri'den üniversite kampüsü olan bir cezaevine değiştirecek iktidar yolculuğumuz var. Yani bugün önünde binlerce insanın, içinde on binlerce insanın suçtan yattığı bir Silivri cezaevi, Silivri Marmara cezaevinden Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında büyük bir eğitim kampüsüne dönüştürülebilecek o iddiayı, o vaadi veren bir genel başkanı olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına olan yolculuğumuz yürüyor. Biraz yorucu da olsa azmimiz, inancımız, umudumuz en yüksek seviyede. Genel başkanımızın ortaya koyduğu o azim ve kararlılığı bizler de Silivri'de sonuna kadar sürdüreceğiz. Buradan yeni seçilmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olan şahsıma bugüne kadar göstermiş oldukları ziyaret teveccühlerinden, sahada ve sokakta olan bizlere olan inancından, partimize olan inancından dolayı çok teşekkür ediyorum. Tekrar kendilerini Gülen Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti binasına üye olmaya, çalışmalarımıza destek olmaya, bizlerle beraber yol yürümeye davet ediyorum. Güzel günler ileride, enerjimiz, umudumuz çok yüksek. Sizlere de Silivri Gündem adına beni davet ettiğiniz ikinci programda dan dolayı çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bundan sonraki program hayatınızda, yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun başkanım.
Bir teşekkür de programı çekmemizi sağlayan yapımcımız Bay Aytaç Prodüksiyon'a olsun. Başta söylemeyi atladım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz ve sizin gibi yüzü gülen, yani Bora Bey de gerçi bu gelenekle geldi ve seçim sürecinde bununla fark yarattı. İnsanların gerçekten umuda ihtiyacı var. Toplumdaki genel mutsuzluğu ortadan kaldıracak siyasi ve ülke gelişmelerini bir dahaki buluşmalarımızda konuşmak umuduyla teşekkür ederiz bize konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşça kalın.